Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine kanalımda gördüğünüz gibi bir konuğum var. Ee, sizlere bugün ustalık belgesi, iş yeri açma belgesi nasıl alınır bundan bahsedeceğim. Tabii bundan bahsetmeden önce bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma lütfen destek vermeyi unutmayın. Bildirim zilini açmayı, abone olmayı ve yorumlarda da düşüncelerinizi, fikirlerinizi ve içerik üretmem için de sorularınızı bize sorabilirsiniz. Evet, şimdi konumuza dönebiliriz. Nasıl oluyor da uzaktan eğitimle iş yeri açma belgesi alınıyor? Bizden mezun olan e, Filiz, e, Filiz'i dinlemek e, için e, kendisine söz vermek istiyorum. Tabii kanalıma da konuk olduğu için de ayrıca teşekkür ediyorum. Filizciğim merhaba, kanalıma hoş geldin. Bizi tabii izleyenler merakla seni dinlemek isteyecekler, bu deneyimini, bu tecrübeni. Çünkü bizim uzaktan eğitimle iş yeri açma belgesine ilk mezunlarımızsınız. Tabii biz ileri seviye uluslararası eğitimler veriyorduk. Ee, e, bu son bir aydır artık iki bin yirmi ikinin e, Ekim ayı ile itibaren e, iş yeri açma belgesi de vermeye başladık çözüm ortaklarımızla beraber. E, bununla ilgili önce bir kısaca seni tanıyalım. Sektörde e, ne kadar zamandır varsın, neler yaptın, bu belgeyi nasıl sahip oldun, e, bir seni dinleyelim.
Merhaba, e, hoş buldum e, öncelikle.
Hı hı.
Filiz ben, e, uzun yıllar kuaförlük yaptım. İşte bu işin yani alaylı kısmındanım aslında. E, çıraklıkla başladım. Daha sonra okula kaydoldum.
Hı hı.
E, kalfalık belgemi aldım. Ustalık için kaydoldum. Gidemedim. Evlilik, iki çocuk falan derken böyle bir süre e, mesleğe de ara verdim. Serap hocamla da zaten uzun yıllar çalıştık. Onu da hiç bırakmadık.
Evet.
E, yani ara, aslında birbirimizi hiç bırakmadık.
Evet.
Ee, onun verdiği birçok eğitimi de aldım. Evde de oturmadım açıkçası. Mesleğe bayağı uzun bir süre ara verdim ama e, boş oturmadan e, donanım sağlayarak, eğitimler alarak.
Evet. Eğitimler alarak kendini hep güncel tuttun. Hı hı, çok güzel.
Evet, böyle e, bir süreç geçirdim. Çalışmadım ama eğitimler aldım. Ee, tabii ustalık belgem olmadığı için açıkçası birçok yerde böyle artık bizim mesleğimiz çok değerlendi. Çok güzel salonlar açılıyor.
Hı.
Ee, görüyorum, içim gidiyor. Diyorum ki ben de açsam çok iyi olur ama ustalık belgem yok. Kalfalık yeterli değil artık eskisi gibi. Ya ben bu ustalık belgesini nasıl alacağım ya da iş yeri açma belgesini nasıl alacağım? Eğitimler alıyorum, Serap e, hocamla da konuşuyorum ama e, daha yani bir arayışa girdim. Ee, bunun işte arayış sonunda da aslında yapamayacağımı, bana uymadığını, çünkü okula gitmem gerektiğini gördüm. Okula gidemem çünkü çocuklar var. Ee, işte Okullar uzak yerlerde vesaire.
Evet.
Eee, birçok arayıştan sonra bir gün Serap Hocam'la konuştuğumuzda iş yeri açma belgesi verdiğini öğrendiğimde çok şaşırdım. Çünkü ben de o arayıştaydım. Bir de fa- e, birçok yerde var aslında iş yeri açma belgesi veriyorum diyen birçok yer var, kurum var ama güvenemiyorsun. Güvenip de e, hadi ben de alayım sizden diyemiyorsun. Çünkü arkasını bilmiyorsun e, o tarz yerlerin.
Evet.
E, ben hocamı tanıdığım için, e, bildiğim için uzun yıllardır yani güvenle tamam dedim.
Hı hı.
Eğer sen veriyorsan bu kesinlikle yani doğrudur, güvenilirdir, alırım yani.
<laughs> Evet, şey uzaktan olarak bu endişem vardı e, daha ön- duyduklarım.
Uzaktan olarak e, da öyle.
Evet, evet. Çünkü hı hı.
Bir de arkasını bilmediğin şirketten sana e, verilen o belgeye güvenemiyorsun.
Tabii böyle balon firmalar da var. Hı hı.
Yani gü- güvenemiyorsun açıkçası. Çünkü e, önemli belgeler bunlar. Yani bunlar basit belgeler değil.
Tabii ki, tabii.
İş yeri açma belgeleri önemli belgeler.
Tabii zaten burada onay çok önemli ama tabii ki arkadaşlar hani internet ortamı artık ne kadar güvenilir de olsa e, yani birçok e, dolandırılan insanlar da olmadı değil. E, zaten bizim çözüm ortaklarımız e, belli. E, arkadaşlar biz bu belgeyi hani e, kafalarda soru işareti olmasın, M E B onaylı değil, esnaf odası onaylı. E, bu arada belgelerini gösterebilmem mümkün mü? Yanında mı Filizciğim?
Evet. Hı hı.
Ee, bir onları da göz...
Mesela bu esnaf ve sanatkarlar onaylı kalfalık belgesi.
Hı hı.
İkinci kalfalık belgem, çift dikiş oldum.
Hı hı. <laughs> Evet evet.
<laughs> Fazla, fazlası göz çıkarmaz, iyidir. Bu da ustalık.
Tabii tabii kalfalık.
Bu da ustalık belgesi.
Şimdi kalfalık olmadı mı ustalık olmuyor. Aynen, harikasın Filizciğim.
Bu da ustalık belgesi.
Aha, esnaf odası onaylı.
Ondan esnaf odası zaten onaylı mecburiyetimiz var zaten.
Bu tabii
O yüzden Esnaf ve Sanatkarlar e, Odası onaylı ustalık belgem. Zaten bu iki belge benim işimi gören belgeler.
tabii diğer aha,
Ve tabii ki de dediğim gibi yani nereden alacağım, nasıl yapacağım diye düşünürken e, güzel bir e, ortaklıkla e, Serap Hocam'dan almış oldum eğitimlerle vesaire.
hı hı.
E,
Uzaktan eğitim sistemini arkadaşlar üç ay sistemde kalınıyor. Zaten bir de sektörde deneyimli olanlar için eğitim daha da kolay oluyor. Zaten bilgilere çok aşinasınız.
evet.
Eğitim sizin için oturduğunuz yerden konforlu bir şekilde bu güçlü belgelere sahip olmuş oluyorsunuz. Bir de arkadaşlar esnaf odası onaylı belgelerde e, üzerinde yazar. E şimdi bu ustalık belgesini aldığınızda tek farkı şudur. Usta öğreticilik alamazsınız. O usta öğreticilik de yanınızda personel çalıştırmaya yarıyor. Ama ileride ben onları da almak istiyorum diyorsanız zaten iş yerinizi açtığınızda sigortalı ya da Bağkurlu oluyorsunuz. Birkaç sene sonra artık denkliğiniz M E B onaylı belge almaya yeterli olacak.
Yani okullara gitmeden, çünkü artık hem yaşınız ilerlemiş olacak hem de artık sigortalı, yani ya e, kendiniz bir mesul müdür olarak da olabilirsiniz sigortalı olarak. Belki işte örnek veriyorum, nasıl olur? Eşinizin bir iş yeri vardır. Eşinizin iş yerinden ek bir iş yeri açılışı olur. Siz sigortalı çalışan olursunuz belgenizde. Sonra sigortalarınızı tamamladığınızda da e, M E B onaylı belgeyi de almak istiyorsanız hiç e, eğitim almadan direkt sınavlarına e, girerek e, daha sonra M E B onaylı ustalık belgesini de alabilirsiniz. Ve M E B onaylı ustalık belgesini aldıktan sonra her kişi usta öğreticilik almaya hak ediyor. Yani bu yolu daha sonra sizin için şu an kanayan yara nedir? İş yeri açamıyorsunuz ve iş yeri açmış oluyorsunuz. Ve daha sonrasında zaten iş yeriniz varken artık hayallerinizi gerçekleştirdiniz. Bir aceleniz ve paniğiniz yok. Dolayısıyla artık belgelerinizi tamamladığınız için bir yandan birkaç sene sonra işte sizden istenilen sigorta süresi mezuniyete göre değişiyor, yaşa göre değişiyor. Hani ben derim ki üç yıl, işte mesleki eğitim birisi için der ki beş yıl, beş yıllık sigortanızı gösterin. Artık çünkü siz sigortalı olmaya başlamışsınızdır. beş sene sonra gidip sadece sınava katılıp ilerleyen zaman içerisinde e, M E B onaylı ustalık ve usta öğreticilik belgelerinizi alabilirsiniz. Bu sizin için e, hani ben hep şu tabiri kullanırım. Sürgünden dönen hayallerinizi gerçekleştirme planı. Hani gerçekten belgeye sıkışmış, ben işte bu belge yüzünden iş yeri açamıyorum. Ya da işte ben uzak, e, yani herkesin öncelikleri farklı. Şimdi M E B onaylı bir e, e, belge almak için para ödemeden istiyorsanız zaman harcamanız gerekiyor. Yok ben zamanım daha değerli, ben kısa sürede e, almak istiyorum diyorsanız onda da üç ya da beş ay biraz zaman ve yine e, bir e, yüklü bir meblağ, çünkü yüz yüze eğitim alacaksınız. Ama yok ben ne öyle çok yüklü meblağlar ödeyebilirim, ne çok öyle zaman harcarım diyorsanız işte o zaman bize gelip e, online eğitimle usta öğreticilik, şey, ustalık belgelerinizi, iş yeri açma belgelerinizi alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bizim anlatacaklarımız bundan ibaret. Eğer ki e, başka sorularınız olursa da bize yorumlarda iletmeyi unutmayın. Filizciğim, söyleyeceğim başka bir şey var mı?
Ee, güvenle herkesin sizinle iletişime geçip iş yeri açma belgelerini almalarını tavsiye ederim. Çünkü güvenilir şirket bulmak ya da herhangi bir kişi bulmak çok zor açıkçası.
Hı hı.
Ee, dediğim gibi yüzde yüz güvenle seninle iletişim kurup bu belgeleri alıp e, istedikleri yerlerde e, hayallerini gerçekleştirebilirler, iş yeri açabilirler. Ee, şimdiden ben de çok teşekkür ediyorum. Bu yayında da teşekkür edeyim sayende. Çünkü uzun zamandır ben e, Çok araştırdım, ya bulamıyordum, yapamıyordum.
Ay.
Yani bir hayallerim vardı ama hayata geçiremiyordum. Bu belgeler sayesinde artık hayallerimi hayata geçirebilirim. İş yerimi açabilirim. Ee, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ben
Kanalıma konuk olduğun için. Her şey gönlünce olsun, yolun açık olsun Filizciğim.
hepimizin inşallah. Görüşürüz.
Tekrar yeni bir yayında görüşmek üzere. Ee, sevgiler arkadaşlar. Hoşça kalın.